Ha, nereye kayboldum? Oo. Çok az gözüküyorum.
Düşmanlar beni göremiyor, biliyor musun?
Kaçıyorum ben. Beni fi alamete kadar kıyamete.
Kanka bu son zaman bitene kadar bir düşmana kadar devam ediyor. Birini bulana kadar.
Hemen kaçıyorum.
Aa, kardeşim nereye gidiyorsun ya? Daha oyun önce.
Ben bu arada otobüs terminaline gidebilir miyim acaba? Gidemem çünkü çarptı.
Kanka zor ama. Kanka nereye gittin acaba?
Lunch Base'e geldim. Ama tam gelemedim işte. Hı? Tamam.
Video aç kanka. Sen videoyu aç.
Ha. Tamam.
Kontağını açıyorum.
Tamam.
Mete bu adam birinci oldu lan.
Ya susun bir ya, video çekiyor. Hı.
Çocuğun yüklenmesine bir şeyler koyduk. Çocuğu makine dedim böyle diyecek.
Ben hiç PUBG Mobile videosu çekmedim.
Kanka ben şu evi bana sal. Şu evi bana sal.
Bu sınıfta herhalde de bakar.
Tamam.
Öf kanka maaş. Abi yeni güç buldum kanka.
Oo.
Mete ne yaptın Mete?
Sonra kanka AK-117.
Adam yok mu?
Adam var mı? Adamın atı var mı burada?
Aha hebera. Yok bu sefer olmaz.
Kanka bana iki tane silah var. Hem M120 yani hem mekanizma 32 kilo bir de AK-117.
Mete birinci olur lan Mete.
Hmm. Düşünmem lazım.
Kanka lütfen bu sefer seni kaldırmak için çok uğraşmayacağım.
Mete de alan geldiği için birinci olur lan.
Gel.
Kanka
Mete diyorum alan geldiği için.
Daha sesin cızırtılı geliyor.
AK-117.
Ver.
İlk önce sen EBR'yi ver.
Ben vermeyi bilmiyorum.
Kanka ne olacağını biliyorum.
Ha, al elimde Bera.
Ya Kanka bana mermi verirken iyi. Şimdi videoda
Watch out, zombies incoming.
Al. Lan bu ne?
Return to the battle.
Ha görünmez ol bir şey yap.
Evet, açarsan ben geliyorum hemen.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Tamam.
Dırırı.
Ya bu ne güzel oynuyorduk biz.
Tamam kanka, videoyu bitirdim. Bunu yayınlamayacağız.
Kanka bu sefer seri hazır ver.
Çıkış ileri. İleri. Çık. Tamam hazır.
Kanka orada ne oldu ya? Kanka adamı orada palyaço şeyini kullandı. Yakındaki yerine şey dedektör ediyor ve bu zombiyi yaratıyor.
Ben o zaman bir daha palyaço olurum. Palyaço. Şu oyunun sesini.
Kanka gelsene bak görünmez olacağım. Ya kanka araba binip gidelim.
Kanka.
Ya arabaya binip gidelim kanka.
Kanka. Kanka.
Dur bir şey deneyeceğim.
Kanka.
Kabını koyamıyorum.
Kanka.
Heh.
Kanka. Kanka bu ne? Adam gelmedi ya.
Vurunca mı patlıyor bu? Dur.
Hayır kanka şey bir yapmışsın ya. Kanka hop bomba hop bomba. Kanka adam patlattı geldi patlattı adam.
Hani zombi çıkmadı.
Kanka ben
Something's coming.
Al ben de patlattım.
Welcome to Battle Royale. The match.
Aa!
Bana göre erken diye bir şey yoktur. Kaçıyor. Hadi bakayım. Kanka sana arabaya binip
Benim evin girişini bulamam. Ve yanıma adam gelmesi ve beni bayması. Sonra da bitirmesi. Çabuk gel.
Ölme. Sakın ölme.
Adam nerede?
Evin içinde. Kanka ben öleceğim, bana gelmen lazım.
First blood.
Geldim
Ölme, geldim geldim, ölme.
I'm guarding this spot.
Ya bir
Kanka
iki tane şeyle ne yapayım ben? Bir tane silahını ver.
Kanka al. Şimdi CTB'yi al.
91 mermi tamam yeter ya.
Kanka adam burada, adam burada.
Ha dur bir canımı basıyorum yavaştan. Ha burada da adam var, yanıma gel.
Engaging the enemy down.
Kanka senin olman
Cover me. Reloading. The revived flight will arrive in 1 minute.
Adam arkasını dönmüş beni bekliyor. Hani oğlum ben bunun şeyini alamıyorum. Tövbe tövbe. Ha ben bunun şeyini alamıyorum. Kutusunu.
Biliyorum kanka. Aldın mı kanka şu an?
Yo alamadım hala.
Neredesin ki?
Ha alt kattaki. Alt katta.
Chip terminal is almost ready.
Bak şu.
Kanka senin buraya sıkışmış.
Benim hemostatiğe ihtiyacım var.
Kanka atayım mı? İki tane var bende.
Tamam buldum. Gel alana gidelim.
The safe zone is collapsing.
Niyetim çok kötü kanka. Bir ASM oğlum var, başka hiçbir şeyim yok. Kanka birisi arkadaşının yerinden geçiyor.
Burada adam var, ayak izi var.
Durmasana da.
Tamam aldım.
Hayır, oraya doğru.
Gel kanka bulutun atalım. Ne var?
Görmediğin tam hey buldum.
Gel kanka gidelim.
Var. Daha iyi. Bana kanka tempi falan lazım.
Ha gel gidelim ya, adamlardan buluruz. Gitleri gitleri gel. Gel beni al.
Adam ölmedi ha. Ha, bir yer.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Ha ben de beraberim bu arada.
Kanka bay bay.
Ben de beraberim. Gitleri gitleri.
Ha, şu canavarı keselim mi?
Kanka ama hep HP nişan alacağız.
Tamam.
Sendekini orta almadım.
Ama sınıfta sıkıntı olmaz. Çabuk gel, çabuk gel.
Sendekini diğeri kaldı, ben öldürdüm diye.
Kanka alan yaklaşıyor ama. Berat alan yaklaşıyor ama.
Keseriz keseriz, gel.
Sen canlandır kanka.
Bu arada
Abi neden buralara kırıyorlar? Kanka fenerler al.
Reloading. I'm down. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Tamam. Tamam, tek kredi kartını alacağım.
Get the dog tags.
Ah, ha tamam. Sana sadece bir tane ilk yardım seti aldım.
Mete ne yapıyorsun aman ya?
Nasıl?
Mikrofonu açacağım telefonu için.
Ha tamam.
Düğmeye bassana kanka soldan.
Dirile bastım.
Kanka orada bekle de. Yan hemen film alabileceğim mi acaba?
Dog tags have been scanned successfully.
Ne zaman gelecek ki dirilme uç?
Oha 1,5 dakika.
To the battle when the next revived flight arrives.
Kanka ben sana haber veririm.
Ya kanka ben büyük ihtimal
Airdrop has been delivered.
Yok kanka ya, ben sana haber veririm.
kanka benimkinde de çok fazla var. Benimkinde de gerek yok. Gidemeyeceğim zaten senin yanına geliyorum.
Tamam gel.
Ben gelemiyorum. Alana gel. Alana gel.
Geliyorum.
Yok kanka.
Airdrop has been delivered.
Ya HB'm bitti ya. Bir de kanka şey Berat ben bir de kanka mor HBR bulmuştum biliyor musun?
Ananı satayım. Mete bana sıktı, bilmem.
İçim açıyor ya.
İşaret at.
Kanka oradan iyisi var mı?
Is almost ready.
Kanka sarı.
Amına sokayım seni.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ha.
Her yeri kanka hayvan gibi lootlamışlar.
Mete alana öleceğiz ya.
The safe zone is collapsing.
Kanka bir şey buldum. Kanka KRM buldum. Adamlar tek attı.
KNM mi?
KRM kanka. Tek alan pompalı.
Oo.
Ama HBR olmayı daha iyi ama gri gri var kanka.
Mete öldü sanırım ya.
O da iyidir çok.
Kanka altıma tüküreyim. Kanka mavi HBR buldum.
Gelemeyebilirim. Oh.
Yanımda adam var. Yanımda adam var. Kanka mavi HBR buldum.
Alabilirsin yani, değil mi?
Aha. Ama o nasıl nerede? Selamünaleyküm.
Engaging the enemy.
Tamam kardeş dedim.
Reloading. Cover me.
Ha, 26 tane hep isteğim var. Ha, araba geldi. Nerede? Gördüm. Kör oldu.
Enemy down. A full-fledged tank has been dropped.
Ha, yalnız dağda da var. Kanka bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Ha, bana gel. Ha, şurada arkanda.
Aferin ya.
Enemies near.
Berat.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Öldük ki.
Ka bana koş, bana koş.
Kanka ne yapayım? Ha ben ne yapıyorum Berat?
Ka bana koş.
Dur bakayım. İzle.
Niye nerede? Öyle.
Ka dağda, dağda.
Ya.
Ka buraya sis attı.
Enemies near.
Daha pek ama kanka pompalı mermim varsa alırım.
Ka yok vallahi ya.
Kanka ben orada ne yaptım kanka? 5 leş birden aldım.
Gözümden gözümden.
Kanka. Berat adam bu. Kanka adam mükemmel.
Ka dağda.
Motorcycle is there.
Arkalayacağım. Alamadım Berat alamadım. Kanka aldım ben.
Use the first aid kit now. Hurry up and get out of this smoke.
Kanka adam ek beni sis arkasından vuruyor.
Çok başına
Ne yaptın lan? Kanka gördün mü adam rastgele öldürüyor.
öldürme benim.
Banlatın şunu.